Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Türk Alman Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün sizlere Türk Alman Üniversitesi'nin olumlu ve olumsuz yanlarından bahsedeceğim. Hazır üniversite seçimleri varken, sürüyorken aklınızda bulunsun. Bunlara göre tercihinizi yapın ki ileride sıkıntı yaşamayın. Öncelikle okulun olumlu yönlerinden bahsedeceğim. Hazırlık hocaları gerçekten çok iyi. Yani ilgili insanlar. Bir sorununuz olduğunda danışabiliyorsunuz. Ve gerçekten derslerde verimli geçiyor. Almanca öğrenmek isteyen biri çok rahat bir şekilde öğrenebilir. <clears throat> İkinci olarak yeşil, yemyeşil butik bir kampüsü var. Ve öğrenci sayısıyla da aslında öğrenci sayısına göre aslında yeterli bir kampüs. Çok büyük olmasa da yani okulun nüfusu da çok olmadığı için yetiyor. Üçüncüsü okul temizliği, tuvaletler vesaire düzenli olarak yapılıyor. Kesinlikle öyle. Yani düzenli olarak peçete koyuyorlar. Genel temizliyorlar. <clears throat> Kampüsteki çimleri biçiyorlar. Yani o yönden bir sıkıntı olmuyor. Çevre düzeni vesaire gerçekten güzel. Dördüncüsü çok iyi bir kütüphanesi var. Ve yani her türlü aslında yani lisansların sınav dönemlerinde bile yer bulabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kocaman. Aslında iki tane kütüphanesi var. Ana kütüphanesi çok iyi. Bir de hukuk kütüphanesi var. O da biraz daha ufak çaplı ama o da yani yeni bir kütüphane olduğu için aslında çoğu şey oturmuş. Bilgisayarlar vesaire yeni yani. Beşincisi yemekleri demişim. Ortalamanın üstü. Yani çoğu üniversiteden iyidir. Fiyatı 20 lira. Güncel fiyat. Seneye artabilir. Belli olmaz. Fakat yani çeşit çeşit yemek çıkıyor. Ve doyurucu yani genel olarak. Aşçıları da bence iyi. Altıncısı çift diploma olanağı var. Şimdi tüm bölümlerde yok ama şu bölümlerde var. İşte endüstri mühendisliği, mekatronik, bilgisayar, elektrik, elektronik ve işletme. Buradaki bölümlerde var. Diğer bölümlere de illa gelecektir. Fakat şu anda güncel olarak bunlar da var. Yani o da gerçekten güzel bir avantaj. Sonuç olarak çift diploma dediğimiz şey ne oluyor? Hem Türk-Alman diploması alıyorsunuz hem Almanya'daki bir üniversitenin diplomasını alıyorsunuz. Ki ikisinde de ikişer sene okuyarak.
Son olarak da son kur atlama sınavının sonucu ilk yüze girenleri Almanya'ya bir aylığına gönderiyorlar. Bu da gerçekten yani güzel bir şey. Yani başarılı olursanız bir aylığına tatile gönderiyorlar aslında. Artı yani güzel bir meblağ para vererek. O da gerçekten keyifli bir şey. Yani olumlu diyebileceğim yönleri bunlar. <clears throat> Olumsuz yönlerine gelecek olursak hazırlığı gerçekten zor. Ki yani yarısı kalıyor zaten. Uzuyor ya da. Ki ikinci senesinde geçemeyenler de oluyor. Onlar atılıyor vesaire yani. Çok sıkıntılı bir süreç. Hazırlığı gerçekten zor. Okulun yakınlarında konaklanacak yer yok. Yani ne yurt var ne apart. Yani evlerin çoğu kapılmış oluyor ve yüksek fiyattan kiraya veriliyor. Ulaşım çok büyük sıkıntı. Evet, üçüncüsü de ulaşım. Yani otobüsle genelde geliyorlar. Gidiyoruz. <clears throat> Ve yani yol trafikli oluyor. Otobüsün geçtiği yollar çok virajlı. Yani gerçekten yani okula gittiğinizde çok iyi olmuyorsunuz. Mideniz bulanmış oluyor. Sıkıntılı yollar yani. Kadıköy'den geliyorum ben mesela. 1,5-2 saat sürüyor okula varmam. Evet, ulaşımı büyük problem dedik. Sosyal hayat hiç yok, kulüpler vesaire yani aktif değil. Bunun temel sebebi okulun yeni olması ve aslında hazırlığının zor olması ve hazırlıktan sonra da yani insanların okulda kalmaması. Ya yatay geçiş yapıyorlar ya Almanya'ya gidiyorlar. Kulüpler bu yüzden uzun süreli kalamıyor. Yani belli bir süre aktif oluyor. Sonrasında devamı olmadığı için kapanıyorlar. Almanya'da okumak istiyorsanız TestDaF 16 almalısınız. Evet, bu da gerçekten zor. Yapılması gerçekten zor bir şey. Her sene kaç kişi vardır ki TestDaF 16 alan, ki TestDaF 16 almanız da yetmiyor. 4 alandan da en az 4 almak zorundasınız. Almanya'da okumak istiyorsanız işte yazma, okuma, konuşma, dinleme. Evet. Çift diploma ve Erasmus kontenjanları az ve hibe %90 verilmiyor. Yani o şekilde hibe almanız çok zor. Yani genelde şey diye duymuştum hatta. Şehit, gazi yakınlarına veriliyor varsa ya da işte ekstradan özel durumu olanlara veriliyor.
%90 hibe olmuyor yani. Ve kontenjanları da az. Mühendislik bölümleri için 5 diye biliyorum ben. Tamam, bölümlerde de çok fazla kişi yok. Yani mesela bilgisayarda 50 kişi falan var. 50 kişi de 5 yani %10'u falan gidebiliyor. Okuldaki çoğu ders online ve bilgisayar için hocaların çoğu Almanya'da ve İngilizce ve dersler İngilizce işleniyor. Evet. Yani bölüm bilgisayar mühendisliği olduğu için kodlar vesaire hep İngilizce. Ve hocaların da çoğu Almanya'da. Öyle olunca derslerin çoğu online oluyor. Bence bu da yani büyük bir eksi. Çünkü yani kampüse gitmeden üniversiteyi bitirmiş oluyorsunuz. Yani ne anlam var ki o zaman? YouTube'dan da halledebilirsiniz eksik olduğunuz dersleri. Yani bence çok saçma bir durum. Acilen çözülmesi gerekiyor bence. Bölümdeki kimse memnun değil. Ya başka üniversitelere geçiyor ya da Almanya'ya gidiyorlar. Evet, bunu söylemiştim zaten. İşte temel sebebi aslında okulun yeni olması ve çoğu şeyin oturmaması. Zamanla oturacaktır diye tahmin ediyorum. Fakat yani şu anda durum pek parlak gözükmüyor. Almanca eğitim veren sıradan bir üniversite. İTÜ, Yıldız Teknik, Hacettepe gibi değil. Yani kampüs olarak aslında bundan bahsettim. Almanca eğitimi en büyük artısı kesinlikle. Diğer bölümlerden de yani hukuk hocaları için çok iyi diye duydum. Fakat yani Almancası daha ön planda. Okul yeni ve çoğu şey oturmamış. Evet, bunu söylemiştim. Sürekli yeni şeyler deneniyor ve bütçesi çok az. Evet. Okulun bütçesi az. Yani bu yüzden aslında kendi akademisyenlerin, profesörlerini vesaire bünyesinde de tutamadığını gözlemledim. Yani hoca sayısı da gerçekten çok az. Belki öğrenci sayısına göre yeterli diyebiliriz. Fakat yani okulda diye geçen hocaların çoğu da zaten okulda değil ki. Yani Almanya'da. Aslında yani bu yüzden çoğu ders online oluyor. Hiçbir kulüp okul tarafından desteklenmiyor. Evet. Yani kulüplerin sosyal aktiviteler yapması da gerçekten çok zor. Bunlar evet büyük problem aslında. Yani acilen çözülmesi gereken sorunlar.
Bir de en büyük sorun da zaten şey bence. Yani okul var. Yani hocaların konaklayabileceği bir yer yok. Bu problemi kendileri aşmaları gerekiyor ki okula en yakın yerde, yani nereden baksan en az yarım saat mesafede konaklanabilecek en yakın yer. Bu büyük bir problem. Şu anda yapılmakta olan bir yurt var fakat yani seneye yapılacak diyorlardı. Bunun kesinliği de şu an yok aslında. Yani ona güvenip de gelmeyin. Konaklama gerçekten büyük sıkıntı. Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Yani okulun zor olması, yani Almanca eğitimin zor olması ve aslında yani sonunda da çok tatmin olabileceğiniz bir sonuca ulaşmış olmuyorsunuz. Yani özellikle mesela ben yani mezuna kaldım bir sene. 2 sene boyunca zaten YKS'ye girdim. YKS çalıştım. <clears throat> O tempodan sonra da Almanca hazırlık görmek gerçekten ağır geldi. Yani eğer mezuna kaldıysanız ya da ekstradan Almanya'ya gitmek gibi bir hayaliniz yoksa bence yani seçmeseniz de olur. Başka seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. Yani sıralamasına göre bence hak ettiği yerde değil. Yani benim beklentilerim bu şekilde değildi. Yani 5000'le girdim. Bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yazabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.